<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le Minecraft çekiyoruz. Biraz gülüyorum. Şimdi başlayalım bir. İlk önce benim dünyama gidelim yoksa yoksa ne olabilir? Yeni dünya mı oluşturalım Ahmet? Oğlum sesli konuşsana. Arkadaşlar şimdi yeni dünya açacağız. Hayatta kalma mı yapacağız? Ne yapacağız ya? Hayatta kalma. Arkadaşlar yeni abonemiz olmuş baksana. Dixie kanalımıza abone oldu. Ha evet, Taner abim, bizim bir tane abimiz abone olmuş.
Al sana kafaya. Nereye kaçıyorsun lan? Ah götüne.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Ah.
Abi yapma, bana vurma. Abi vurma abi. Abi vurma. Lan vurma.
Ne bakıyorsun lan?
Öldü.
Hayır diyorum.
Ya domuz konuş.
Ya bak yiyemiyor ya. Bakalım.
Şimdi ev yapalım değil mi Ahmet?
Oğlum hayatta kalma mı açtın sen?
Evet, hayatta kalma. Sen açtın ya. Ev yapacağız değil mi şimdi ev? A, a, git ağaç kes.
Şimdi
Dallarını şey yap.
kıralım şunları.
Aynen öyle. Arkadaşlar e, sonraki bölümde gelecek. On like gelirse. Buna on like gelirse arkadaşlar diğer bölümünü Ahmet'le yine çekeceğiz. Hatta online oynayacağız. Değil mi Ahmet? Oynarız değil mi?
Aynen.
Güzel olur yani. Arkadaşlar ses gelebilir çünkü ben fazla içiyorum. Şu anda Ahmet oynuyor, ben izliyorum. Yanındayım. Sıra sıra bölüşürüz. Toprak mı ev yapacağız? Evet. Yok, bence odun kes öyle yap. Fakir olmayalım fakir. Arkadaşlar bu yani şimdiki videoyu hesaba çekiyoruz yani. O yüzden ses gelebilir. Bak bu neden ses geliyor? Bu eski ses kaç.
Demeyin yani. Şimdi dışarıdayız yani şu an. Kapının önünde oturuyoruz.
Şu an eve giremiyoruz. Şu an kimin evine girsek izin vermezler.
Aynen öyle. Ya Ahmet sen toprak mı ev yapacaksın?
Yok, ağaç evi yapacağım.
<laughs> Ya oğlum tahtadan yapacağım ben. Odunları kes.
Oğlum ben altı katlı yapacağım. Ya, yapabilirsin.
Yaparsan adına bütün evin bizim evimiz malikane olur abi.
Belki yetmez ama bilmiyorum. Ne kadar yeterse.
on like gelsin arkadaşlar. Kardeşi de gelmedi dört gündür doğru. Çünkü on like atmanızı bekliyorum. Ve zamanım yetmiyor.
Evet arkadaşlar. Scar Teacher'a like atarsanız bir daha atabiliriz Scar Teacher.
Aynen çekelim. sekiz like gelmiş. iki like daha atarsanız Scar Teacher'ın devamı gelecek. Çünkü kardeşim hesap yani Scar Teacher sildi. O yüzden de oynayamıyorum. Geri yükleyeceğim. Yani sıkıntı yok, korkmayın.
Arkadaşlar yeter mi? Bırak yeter mi lan?
Yok daha çekelim ya.
altmış dört tane.
Bakayım, çek elini bakayım. Daha çekelim, daha beş sekiz dokuz dakika olsun.
Oğlum yalnız cam neyden yapılıyordu?
Cam kumdan yapılıyordu. Kum da var. Sen ilk önce bir evin şeyini yap, duvarlarını ör.
Köye gitsek var ya, ben orada bütün şeyleri alırım.
Keşke.
Girebiliyoruz mu lan herkes?
Şimdi olmaz, şimdi hayatta kalmalıyız. Sen bir evin duvarlarını ör. Evin duvarlarını ör, ondan sonra şey yap. Cam. Yeter ya bu kadar. yetmiş, yetmiş sekiz tane oldu ya, yeter. Arkadaşlar Ahmet'le ya da benim daha başka arkadaşlarımla video gelmesi istiyorsanız bu videoya on like atmanız yeterlidir.
Lan onu ben nereye kurdum?
Niye? Toprakları mı?
Şimdi cam bulacağız.
Cam. Cam neden oluyor?
Köyü bulursak cam da buluruz.
O sen ilk önce odun kesmen lazım. Odun kesersen taş, taşından şey serpisi yaparsın. Ondan sonra kumu oradan şey dönüştürürsün. Cama.
Ben cam alacağım, cam.
Tamam işte.
Onun köylülere için, köylülere.
Köylere nasıl gideceksin? Yürüyerek mi?
Bakacağız işte. Aha orada inek, inek mi lan? At mı? At. Şunu bir öldürelim.
At işte.
Oğlum ikide bir kuruyorum lan.
Arkadaşlar dediğim gibi on like yeter.
Şunu alayım.
Ya öldürme yazık ya. Yapma oğlum ya.
Hadi gidelim. Sen niye gitmiyorsun lan?
Yapma lan ona.
Ne yaptın lan daha yeni?
Vurdun mu?
Bak arkadaşlar.
Oo.
Yok o beni atıyormuş bak bak.
Arkadaşlar.
Aa sevgili oldu lan benimle.
<laughs> İyi sevgili.
Hii, <gasps> canıma bak.
Şimdi sen şey yap, ne diyorsun? Bir evin duvarlarını ör, yok öbürkü bölümde de evin camlarını her yerini yaparız. Duvarları ör Ahmet.
Duvar mı?
Hı.
Oğlum ben köy bulmaya çalışıyorum. Duvar diyor ya.
Daha üç dört dakika daha sonra bitecek video. O yüzden toprakları bir ör. Öbürkü bölümde şey yaparsın, köye gidersin. Hadi.
Burada güzel bir ya. Bir tane böyle boş alan bulacağız. Şuraya kurak mı lan? Toprak katalım şuraya. Evet arkadaşlar şimdi evimizi kuruyoruz.
Yani duvarlarını.
Ö öbürkü bölümde de cam filan.
Evimiz tamamlanacak arkadaşlar.
Aynen.
O, sonraki bölümlerde evde güzel evimize tahta yapacağız. Ondan sonra elmas yapacağız ve üç dört katlı yapacağız. Hep Scar Teacher geliyordu. Biraz da böyle bir oyunlar çekelim dedim. P U B G de geliyor. P U B G gelmesini istiyorsanız. Hmm. on üç like atın. Büyük, biraz büyük oldu ha. Helal sana Ahmet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eve bakın.
Evimizin şey, üst duvarlarını yaptık. Şimdi kapı yerini yap da orada durup durak olsun.
Sonra
Sonra şey yaparız.
biz nasıl yapacağız?
Şimdi üç, üçlü mü yapacaksın? Üçlü yap böyle yuh. Öyle yapma. Sen öyle mi yapıyorsun?
Evet.
He anladım, sonra onları yapıp kapatacaksın. Sonra ikinci katı da oradan oradan öreceksin ha. İkinci katı da yapacaksın değil mi? Ya öbürkü bölümde ikinci katı şeyini yaparsın.
Ana. Şuradan bir tane kırak mı?
Bilmiyorum.
Biz yanlış mı yaptık?
Evet. Bakalım. Yanlış yapıyorum.
Şuraya olmaz mı?
Tamam oldu.
Arkadaşlar çok şey oldu ama yapacağımız bir şey yok.
Biz neden böyle yapıyoruz? Ben, ben böyle yapmıyorum ama Ahmet böyle yapıyor. Çünkü onu yaptıktan sonra ikinci bölümde şey, ikinci bölümde evin içini tamamladıktan sonra ikinci katı da oradan örecek. Burada da Öl, ondan sonra videomuz tamamlansın.
Tam hizada oldu mu? Arkadaşlar şu anda şeyim kalmadı.
Duvarlarını öl.
O yüzden azıcık daha.
Evin diğerlerini kapatırız, ondan sonra video biter. Bize de sizi eğlendirmek için ne yapabiliriz?
Arkadaşlar bu sıkıcı oldu ama ikinci bölümde çok eğlenceli olacak.
Aynen. Çünkü orada e, üç kişi falan online oynayacağız. Bizim evi tamamlayacağız. Büyüteceğiz ama elmas yapacağız. Dört katlı yapacağız. Dördüncü katlı olmuş hali hangi bölümde olur? Beşinci, yedinci, sekizinci, dokuzuncu bölümde yani dört katlı falan olur değil mi?
Keşke yaratıcı yapsaymışız.
Hatta altıncı bölümde olur. Çünkü biz çok hızlı yapıyoruz. Bir de o zaman e, hepimiz yani nasıl desem, yani hepimiz olacağı için, yani üç dört kişi olacağımız için daha hızlı yaparız. Herkes bir yerden kazar. Herkes bir yerden odun toplar birileri. Bir kişi mesela arkadaşlarından birisi. Biz de evi tamamlarız değil mi? Et, et alırız.
Ha inek. Arkadaşlar akşam oldu.
Birazdan video bitecek. Sıkılacağınızı biliyorum ama öbür bölümde sıkılmayacaksınız. Korkmayın yani. İzleyin bizi ya.
Aman boş ver gidelim.
Boş ver ya, sonra öbür bölümlerde şey yapar.
Arkadaşlar akşam oldu şu anda.
Kabulün. Öl. Evet.
Arkadaşlar bunları da e, şu, şu kenarları yapacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağız. İkin, ikinci bölümünde evi tamamlayacağız.
Çok eğlenceniz o zaman. Çünkü herkes olacak. üç dört kişi oluruz. Arkadaşlarımın ismini de vereyim. Muhammed Yiğit, Kemal, ben Ahmet. Öbürkü bölümlerde daha çok kişi oluruz. Değil mi Ahmet?
Olabilir.
Oluruz ya.
Herhalde bu daha çok şey oldu. Ama şimdi bunun üstünü nasıl yapacağız?
Nereye?
Yapacak bir şey yok. Şunları kıracağız.
Şey, kaç dakika oldu video bak. Bakalım bir. Çek elini.
on iki dakika.
Bayağı olmuş. Artık bitirelim.
Şurayı da yapacağız. Bir de birleştireceğiz.
Sıra bende, ver. Ver.
Evet arkadaşlar.
Şurayı da yapalım, tamam.
Şurada yapacağız.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Evet.
Biraz sıkıldınız ama bizim de şimdi zamanımız yok olmadığı için video çekebildik yani, ona şükür edin. Öbürkü bölümde çok güzel olacak yani. Bayağı böyle dakika video çekeceğiz.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Bitti. Buraya kadar da. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Abone atarsanız sizi çok seviyorum.
Hı. Çok seviniriz.
Evet. Bu kadar yani.
Gör- görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.